Bugün toplanma amacımız Sağlık Bakanlığı Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün 1 ile 7 Aralık tarihleri arasında 112 Acil Sağlık Hizmetleri Haftası'nı kutlamak, aynı zamanda da fermuar sistemiyle yaşama, yani ambulansa yol ver iletişim kampanyasını size tanıtmak, anlatmak. Bu arada fırsat bulmuşken de hem ülkemizde hem ilimizde hastane öncesi acil sağlık hizmetlerinin kapasitesini ve vaka tanımlarını sizinle paylaşmak olacaktır.
Sağlık Müdürlüğümüz son yıllarda, özellikle son dönemde çok güzel çalışmalara imzasını atıyor. Özellikle Taşra'da sağlık hizmetini verirken vatandaşlarımızın il merkezine gelmeden ilçelerinde bir takım sağlık hizmetlerinden yararlanması için büyük bir mücadele veriyorlar ve çok büyük ilerlemeler sağlandı. Kendilerine müteşekkiriz. Şimdi sağlık hizmetleri ikiye ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi önleyici sağlık hizmetleri, diğeri de tedavi edici sağlık hizmetleri. Vatandaşlarımız genellikle tedavi edici sağlık hizmetleri üzerinde duruyorlar. Fakat onun kadar önemli olan önleyici sağlık hizmetleridir. Yani halk sağlığıdır. Halk sağlığı toplumsal bir konudur ve halk sağlığı toplumsal bir bilinç gerektirir. Aslında sağlık konusunda en çok duyarlı olması gereken kişi insanın kendisidir ve çevresidir. Sağlık öyle bir konudur ki geciktiğinde herhangi bir hastalık geç tanı konulmasından dolayı tedavisi zor olan ya da mümkün olmayan bir noktaya gelebilir. Hastalıkları önceden, daha doğrusu ilk belirtiyi gösterirken tanımak ve önlemleri almak insanların hayatını kurtarır. Aynı şekilde insanların acil sağlık hizmetlerinden yararlanması için bir bilinç gerekiyor toplumda. Bu bilinç özellikle ilk yardım faaliyetlerinden başlamak üzere fermuar sistemiyle Yaşama Yol Ver kampanyasında da belirtildiği üzere acil sağlık hizmetlerinin vatandaşlarımızın yardımına bir an evvel koşması için toplumsal bir çaba gerektiriyor. Arkadaşlar, ne mutlu bize ki anayasamızda sağlık bir yaşam hakkı olarak düzenleniyor ve devletin ücretsiz olarak verdiği bir hizmet.
Toplumda herkes sağlık hizmetinden yararlanma hakkına sahiptir. İnsan olması yeterlidir. İşte arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğundan bu yana sağlık konusunda bu iddiasını yaşama geçirmektedir. Devlet vatandaşlarının sağlık hakkını güvence altına almıştır ve bu konuda gereken her türlü tedbiri almakla da yükümlüdür. Değerli arkadaşlar, Kastamonu bölgede bir merkezdir. Kastamonu'da ilk yardım ve kurtarma faaliyetleri açısından biz diyoruz ki Türkiye'de bu konuda en iyi illerden birisiyiz. Gerek taşıt imkanlarımızla, gerek uzman kadromuzla acil yardım ve kurtarma faaliyetlerinde biz lider bir iliz arkadaşlar. Sağlık yöneticilerimizin hepsi şu anda yanımda olan arkadaşlarım ve sahada bulunan bütün sağlık görevlileri ellerinden gelen her türlü fedakarlığı gösteriyorlar. Zaten ben şuna inanıyorum. Türkiye'de sağlık hizmeti sağlık çalışanlarının fedakarlıkları sayesinde bu kadar güzel verilebiliyor. Sağlık çalışanları şunları bilsinler ki onlar bizim başımızın tacıdırlar. Pandemide de gördük, dünyada en fedakar sağlık personeli Türkiye'de bulunmaktadır. Arkadaşlar, sağlık konusunda bilinçlenmek, sağlık okur yazarlığı uygar bir toplumun esasıdır. İnsanlar öncelikle kendi yaşamlarının, kendi sağlıklarının bilincinde olmalıdırlar. Toplum bu konuda duyarlı olmalıdır. Hepimiz birbirimizden sorumluyuz. Birbirimizde gördüğümüz en küçük bir rahatsızlığı dile getirmeli ve bir an önce tedavisini sağlamak için gerekli uyarıyı yapmalıyız. Bakmakla yükümlü olduğumuz kişilerin sağlığından zaten birinci derecede sorumluyuz. Sağlık okuryazarlığı arkadaşlar günün her alanını kapsar. İnsanın bütün bilincini kapsar. Hepimiz kaliteli ve uzun bir yaşamı hak ediyoruz. Sağlık okuryazarlığına sahip olduğumuz takdirde uygarlığın en önemli aşamasında kaydetmiş olacağız. İlkel toplumlar, gelişmemiş toplumlar bu konuda duyarsız olurlar arkadaşlar. Gazetelerin, internet sayfalarının sağlık konusundaki her türlü uyarısını ve köşe yazılarını, bilinçlendirme çalışmalarını okumalıyız. Kamu spotlarını izlemeliyiz. Aksi takdirde geç kalırız. Geç kaldığı zaman pişmanlık fayda etmez. Arkadaşlar, ilimizde ambulans hizmeti vatandaşlarımızın bir telefonuna bakmaktadır. Sağlık personeli her an 24 saat göreve hazırdır. İşte burada kendileri burada ve acilen anında Vatandaşlarımızın yanına koşmaktadırlar. Kastamonu'da trafikte sağlık araçlarına, ambulanslara yol verme konusunda gururla söylüyoruz ki bütün Kastamonulara burada teşekkür borçluyuz. Ciddi bir sorunumuz yoktur. Çünkü vatandaşlarımız ambulansın sesini duyduğu anda arabalarını sağa çekmektedirler ve ambulansa yol vermektedirler. Bundan dolayı gerçekten mutluyuz. Kastamonu kompakt bir il. Hepimiz bütünleşmişiz burada. Bir aile gibiyiz. Nasıl ki insanın vücudunun bir parçasına bir hasar geldiğinde bütün vücut bundan zarar görüyorsa biz de Kastamonu'da öyleyiz. Bütün Türkiye olarak öyleyiz. Bir vatandaşımızın bir burnu kanasa hepimiz o acıyı hissediyoruz. Okuduğumuz zaman maalesef üzücü haberleri hepimiz üzülüyoruz. Arkadaşlar, toplumsal yaşam birbiriyle insanların ilişkili olduğu ve herkesin her şeyden sorumlu olduğu bir yaşamdır. Yani hiç kimse kendisini diğer insanlardan soyutlayarak düşünmesin. Başka bir yerdeki rahatsızlık mutlaka sizi bulur. O halde duyarlı olacağız arkadaşlar. Sağlık konusunda bir de şu yönde vurgu yapmak istiyorum. Dediğim gibi sağlık bir haktır. Vatandaşlarımız kendilerine verilen sağlık hizmetinin gereği kadar yerine getirilmediğini ya da acilen yerine getirilmediğini düşündükleri anda bu konudaki sorumluluğun tazmini için ya da bu konunun telafisi için gerekli hak arama yollarına da sahiptirler. Biz bunlara da saygı duyuyoruz. Bu bir yaşam hakkıdır. Bu bir Türkiye Cumhuriyeti hukuk devletidir arkadaşlar. Dolayısıyla insanların yaşam hakkı güvence altına alınmıştır yasalarla. Son kez şunu söylemek istiyorum. Bu hafta aynı zamanda 7 Aralık 1-7 Aralık Acil Sağlık Hizmetleri Haftası.
1-7 Aralık Sayın Valim.
Arkadaşlar az önce de söylediğim gibi acil sağlık hizmetleri de bütün vatandaşlarımızın ücretsiz olarak ve anında yararlanabileceği bir hizmettir. Biz bu iddiayı taşıyoruz ve vatandaşlarımızın da bu konuda bilinçli olmasını istiyoruz arkadaşlar. Geç kalınmasın. Geç kalındığı zaman hayatlar maalesef güvence altına alınamaz. Bir İngiliz atasözü var, onu söylemek istiyorum. Yaşayalım ve yaşatalım. Birbirimizi mutlu edelim, birbirimize yardımcı olalım, birbirimize destek olalım. Türk devletinin, Türk toplumunun bir özelliği vardır. O da şudur arkadaşlar. Biz ulus olarak birlik ve bütünlüğü çok güçlü olan bir toplumuz. Biz bir aile gibi bir toplumuz. Biz birbirimizi Severiz. Biz bu vatanın ekmeğini, suyunu, havasını bir paylaşıyoruz. Yokluktan var olmuş bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde biz annelerimizin, babalarımızın, atalarımızın bize bu vatanı ve bu imkanları hazırlarken neler çektiklerini de biliyoruz. Hepimiz sahip olduğumuz her türlü imkanın değerini de biliyoruz. Fakat size şunu söyleyeyim. Sosyal devlet arkadaşlar en yüce devlettir. Sosyal devlet fakirin, fukaranın elinden tutan, herkese eğitim ve sağlık hizmeti veren, gelir dağılımını düzelten, insanlara eşit yaklaşan, insanların ekonomik ve sosyal boyutlarıyla refah düzeylerini yükseltmeyi amaçlayan, kucaklayıcı, sempatik, anne sevgisi, baba sevgisi taşıyan bir sevgi dolu devlettir. Sosyal devlet arkadaşlar ileri bir toplumun devletidir. Türkiye Cumhuriyeti anayasamızda yazar, aynı zamanda sosyal bir devlettir. Arkadaşlar, bu duygu ve düşüncelerle ilimizde sağlık hizmetine katkıda bulunan, başta sağlık görevlileri olmak üzere sağlık görevlilerine yardımcı olan bütün vatandaşlarımıza, hepinize en içten teşekkürlerimi sunuyorum.
Fermuar sistemi uygulanması her caddede bunu uygulayabiliriz. Belli alanlarda tabii il merkezindeki parklanmalardan dolayı ve trafiğin belli bir kısım İl Emniyet Müdürlüğü ve Cumhuriyet Meydanı, biraz daha ileri alabilirim. Sinan Bey Kavşağı diyoruz buradaki Hazreti Pir'e dönüş kavşağı olaraktan da adlandırabiliriz. Bu alanda biraz trafik sıkışıklığımız oluyor parklanmadan dolayı. Çünkü hem kurumlar hem işletmeler olsun fazlalığından, halkın yoğun olduğundan dolayı bu bölümde biraz fermuar sistemini tamamen kullanma ihtimalimiz zayıf. Ama Özbereket Kavşağı dediğimiz şehrin girişindeki ilk ışık kavşaktan Taşköprü Kavşağı'na kadar, eski diş hastanesi diyoruz buradaki tabirle, o kavşağa kadar Alparslan Türkeş Bulvarı, işte Salıpazarı istikameti, Rauf Denktaş Caddesi, Taşköprü yolu istikameti, çevre yolları, iki çevre yolunda çünkü bölünmüş yol ve bunun bölünmüş yolun banket genişliği de 1,5 metre ve geniş bir alan. Araçların sağa ve sola ayrılarak bu alanlarda fermuar sistemi kullanılabileceğini düşünüyoruz ve kullanılabilir. Tabi bu Türkiye genelindeki yine bölünmüş yollar ve otobanlarda kullanma ihtimali yüksek. Sıkıntılarımız sadece bu alanda var. Bizim de sağlık çalışanlarımıza hem ambulans şoförlerimize yardımcı olmaya devam edeceğiz. Diğer bölgede de aynı şekilde Ankara Caddesi, Yonca Kavşak, Ankara istikametine ve İstanbul istikametine bölünmüş yol olduğu için çok rahatlıkla uygulama ihtimali var efendim. Biz de elimize geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız.
Evet, Sağlık Müdürümüz diyor ki, Sağlık Müdürlüğü olarak da ilk yardım eğitimi için kurslar açacağız, eğitim çalışmaları yapacağız diyor. Vatandaşlarımıza da buradan Sağlık Müdürlüğümüzün internet sitesini takip etsinler. İsteyen vatandaşlarımıza ilk yardım eğitimi verilecektir, duyuruyorum. Evet arkadaşlar, dönüp dolaşıp vatandaşlarımızın duyarlılığına geliyoruz. Vatandaşlarımız yardımcı olmazsa kurumlarımız görevlerini yapamazlar. Hep birlikte toplum olarak daha iyi bir yaşam düzeyini hak ediyoruz. Vatandaşlarımız polise, belediyeye, sağlık müdürlüğüne, bütün kurumlara destek vermeli, işbirliği yapmalı. Bizler sizin için varız, vatandaşlarımız için varız. Biz bunun için görev yapıyoruz. Devletten bunun için maaş alıyoruz. Bütün kurumlarıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarının hizmetindedir. Ve uyum içerisinde çalışıyoruz. Emniyet Müdürlüğü, Jandarması, Milli Eğitimi, mesleki kuruluşları, belediye başkanlığımız her zaman bir aradayız arkadaşlar. En doğrusu neyse, en iyisi neyse birbirimizle istişare ederek vatandaşlarımız için en iyisini yapma gayretindeyiz. Buna trafik hizmeti de dahildir. Acil sağlık hizmeti, acil yardım hizmeti dahildir. Türk toplumu bir vatandaşın yaralandığını, yerde yattığını ya da rahatsızlık geçirdiğini gördüğünde kafasını çevirip geçen bir toplum değildir. Asla böyle bir toplum olmadık, olmayacağız da. Hemen yardım edeceğiz ve sağlık kuruluşlarını 112'yi arayacağız. Arkadaşlar, 112'yi aramaktan imtina etmeyiniz. Ama 112'yi istismar eden, hiçbir şekilde aslı astarı olmayan ihbarlar da yapılıyor. O vatandaşlarımıza da toplum olarak tepki göstermeliyiz. Zaten yasal olarak da onun bir şeyi var, yaptırımı var. Fakat bunun dışında 112 sizin için vardır. Yani en küçük bir rahatsızlık görüldüğünde 112'yi arayıp bildirmek gerekir. Bu hem bir insanlık görevidir hem de vatandaşlık görevidir. Ve asla 112'yi aramaktan dolayı vatandaşlarımız başına bir iş geleceğini düşünmesin. Kesinlikle biz 112 hizmetini vatandaşlarımızın ihtiyaçları için 24 saat hazır bulunduruyoruz. En geç 10 dakika içerisinde oradayız. Burada şunu da söylemek istiyorum. Hepimiz bir aileyiz. Akşam gece vakitlerinde uykuya çekiliyoruz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, devlet uyumuyor. Kastamonu'da Emniyet Teşkilatı gece gündüz yollarda vatandaşımızın güvenliği için uyumuyor arkadaşlar. Jandarması uyumuyor. Sağlık Müdürlüğü uyumuyor. 24 saat açık. İl Belediyesi işçisiyle, ben her gün görüyorum, temizlik işçisiyle, yol işçisiyle, itfaiyesiyle yollarda.
Arkadaşlar, bütün kurumlarım için söylüyorum. Biz zaten Kastamonu'da bir aile gibiyiz. Birbirimizle uyum içerisinde çalışan bir bütünüz. Dolayısıyla biz devlet olarak vatandaşımız için varız. Vatandaşımız da bize yardımcı olsun. Hep birlikte yaşamı birbirimiz için kolaylaştıralım. Arkadaşlar, hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.